Şimdi hazırlık yapıyoruz.
Hala kaç tane takipçim var abi?
Orhan Özsep dayımıza tavuk saracağız.
Takipçi kalmadı.
Hem de en iyisi geliyor dayı, bu senin için.
Terk ettiler Ali'yi. Ali terk ettiler.
Dayı çakkını verme şunu ye.
Hem yağlı hem ballı olacak. Adana'da bu lezzeti bilmeyen kalmadı. seksen bir ilimiz öğrendi. Şimdi sıra geldi Türkiye dışı, yani Avrupa.
Onu seviyor. Lan bunu lan bunu.
Hem yağlı hem ballı olacak.
Acı ya.
Gördüğünüz gibi hem yağlı hem ballı.
Onu bir de seviyor, her gün herkes seviyor onu.
Dayıcım bu sana gelsin. Sana şu anda bu tavuğu aç kalp ameliyatı yapıyorum.
Öyle mi dayı? Valla. Dayı bir birini bıçaklamadın değil mi burada?
Hoş geldiniz, buyurun.
Değil mi? Yok. Bu babamındır. Gerçi benim babamın bıçağı da benim adamım.
Baba?
Eğer adam sana desin ki, Baba, babamın bıçağıyla bir tanesini vurdu.
Allah Allah.
Vallahi aynı bunun gibi. Bu da onun gibi. Benimkiler hep kayboldu.
Şimdiden afiyetler olsun.
Ama güzel bir bıçak bir saatten bir tane alacağım ben. Sana.